Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin dokuzuncu bölüm fotoğraflarını sizler için derledim. Sultan Nureddin Selahaddin'in kendisinin değil Eyüp'ün oğlu olduğunu herkesin ortasında dillendirmiştir. Sırrın açılması büyük bir şok etkisi yaratır. Selahaddin bunca zaman babası bildiği Sultan Nureddin'le ve gerçek ailesiyle yolunu ayırır. Bunca zaman güttüğü Kudüs davasını artık tek başına yürütecektir. Elindeki sırrı kaybetmesiyle boşa düşen Nusreddin, Sinan'ın yönlendirmesiyle Sultan Nureddin'e isyan bayrağını çekerek Gregor ve Victoria ile işbirliği içine girer. Başta Karategin olmak üzere bütün obaların Sultan Nureddin'e karşı kılıç kaldırması Zengi devletini daha önce görmediği türde büyük bir tehlikenin ortasında bırakır. Yıllarca Zengi devletinin gölgesi altında büyüyen Selahaddin, bütün kırgınlığını bir kenara bırakıp düşmana karşı kılıcını tekrar kuşanacak mıdır? Bu ara dizi ekibinden çok güzel kamera arkası fotoğraflar paylaşıldı. Ben de sizler için o görüntüleri derledim. Dizinin başrol oyuncusu Uğur Güneş setten sık sık kamera arkası görüntüler paylaşımında bulunuyor. Seyirci tarafından beğenilerek izlenilen dizinin yeni bölümü yirmi iki Ocak'ta yayınlanacak. Diziyle ilgili bilgiler için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.